Sevgili öğrencilerim, Değerler Eğitimi e, Projesi kapsamında Din Kültürü Ahlak Bilgisi öğretmenimizin yürütmüş olduğu, Melek Kahraman hocamızın yürüttüğü Bir Düşün Sen adlı etkinliğimizin ilk videosunu çekiyoruz. Sizlere böyle bir seslenme fırsatı verdiği için Melek hocama teşekkür ediyorum. Ee, sevgili öğrencilerim, Bir Düşünsen'in ilk konusunu sizler de takdir edersiniz ki ülkemizin içinden geçmekte olduğu bu zor günlerde salgın hastalık, virüsle mücadele ve alınabilecek tedbirlerle ilgili konuşmak istedim. Bu nedenle ilk videomuzda sizlere kısaca salgın dönemi ve alınacak tedbirler, okulumuz ve ikinci dönemle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Sevgili öğrencilerim, bu yaşadığımız günler aslında tarihi günler, tarihe tanıklık ediyorsunuz. Ee, belki de insanlık tarihinin en zor atlattığı en büyük salgını yaşıyoruz. İnsanlık şu anda e, şifasını bilmediği bir hastalıkla mücadele etmekte. Ülkemiz de bu hastalığın kıskacında ve bu nedenle okullarımız ve birçok özel hayatımız kısıtlamalara, alınan tedbirlere, e, tedbirler ile bizim bu hastalıkla mücadele sürecine girdik. Sizler de biliyorsunuz. Bu yüzden okulumuzdan uzağız. Bu yüzden sokağa istediğimiz zaman çıkamıyoruz. Ve alınan tedbirlerle, tedbirlere uyarak da hastalık, hastalığın bulaşmasını önlemek istiyoruz. Sizler de bunu biliyorsunuz zaten. Sevgili öğrencilerim, tedbir almak sünnettir. Peygamber Efendimiz zamanında da veba denilen bazı salgın hastalıklar yaşanmış. Ve bu e, hastalıkla ilgili, salgın hastalıkla ilgili Peygamberimizin çok e, çarpıcı, alınacak tedbirlerle ilgili çok güzel bir hadisi var. Ben kısaca bunu hatırlatayım sizlere. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir yerde veba salgını e, olduğunu işittiğiniz zaman o yere girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba salgını var ise oradan da çıkmayınız buyurmuştur. Ee, sevgili öğrencilerim, bakın Peygamberimiz hemen salgın hastalığın e, daha fazla e, yayılmasını önlemek için alınan tedbirleri kısaca hadisinde ifade etmiştir. Sizler de takdir edersiniz ki sağlık olmadan hiçbir şey olmaz. Ee, sağlık her şeyin başı derler atalarımız. Sağlığın olmadığı bir or hiçbir şey, hayatın hiçbir anlamı olmaz. Bugün hastanedeki yatan hastalarımıza gidin bakın, tek dilekleri vardır, iyileşmek, sağlığına kavuşmaktır. Sağlık oldu mu hayatın her şeyi güzel olur. Bu yüzden e, sağlık insana Allah'ın verdiği en büyük nimettir. Yine bunu Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. İki nimet vardır ki insanlar bunun e, Çoğu hakkında e, bu konuda aldanmıştır. İnsanlar bu konuda aldanmıştır diyor Peygamber Efendimiz. Bu iki nimet sağlık ve boş vakittir. Bu iki nimetin kıymetini çok iyi bilmemizi ister sevgili Peygamberimiz. Bu yüzden değerli öğrencilerim, dinimiz e, bize emanet olan bu bedeni korumak, sağlığı, bu bedenin sağlığını korumak için e, her türlü zararlı alışkanlığı, zararlı maddeyi yasaklamış, haram kılmıştır. Biz bu haramlara, yasaklara dikkat etmemiz gerekir. Beden sağlığımızı korumamız, bütün ibadetlerde sağlıklı olma şartı vardır. Sağlık olmadığı zaman ibadetlerimiz de sağlıklı bir şekilde yerine getirilmez. Sevgili öğrencilerim, bu zor günleri birlikte atlatacağız. Eski hayatımıza geri döneceğiz inşallah. Evimizde, okulumuzda, sokakta, e, sosyal alanda, her yerde normal hayatımıza geri dönebileceğiz inşallah. Biz inanıyoruz bu hastalığın şifası var, aşısı var. Bununla ilgili mücadele ediyor devletimiz, çalışanlarımız, sağlık çalışanlarımız bununla ilgili gerekli işlemleri yapıyorlar ve bizlerin de okula dönmesi için gayret ediyorlar. Ee, İnşallah bu temizliğimize dikkat ederek, alınan tedbirlere dikkat ederek bu zor günleri atlatıp bu günlere döneceğiz inşallah. Sevgili öğrencilerim, bizler de ikinci kanaat döneminde on beş Şubat'ta uzaktan eğitime başlıyoruz. Bütün öğrencilerimiz on beş Şubat'tan itibaren uzaktan eğitim programımızı yaptık. Öğretmenlerimiz sizi ekran karşısında belirtilen saatlerde, gruplarda sizlere bilgi verecekler ve uzaktan eğitime tekrar başlıyoruz. sekizinci sınıflarımız ise bir Mart'tan itibaren şu anki bildiğimiz tabloya göre haftanın üç günü okula gelecekler ve sınava girecekleri derslerden yüz yüze eğitim alacaklar. Şu anki planlama bu. Değişiklik olursa da yine sizlere duyurulacak. Sevgili öğrencilerim, bu zor günlerde tek dileğim yine e, okula dönmeniz, e, öğretmenlerinize kavuşmanız, sınıfımıza, arkadaşlarımıza dönmenizdir. Bu yüzden e, kendinize iyi bakmanızı, sağlığınızı korumanızı, tedbirlere uymanızı temenni ediyorum, rica ediyorum. Ailenizle birlikte huzurlu, sağlıklı günler temenni ediyorum. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın sevgili öğrencilerim.